Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber D L S yani uzun adıyla Dream Scorer League pardon Dream League Soccer oynayacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hadi bakalım videoya geçelim de videoya geçmeden önce biz YouTube bazı YouTuber'lar için bir şey göstereceğim. Yani telif yiyebilirler. Ayarlara gidiyoruz. Buradan ses diyoruz ve şu, müzik sesini şöyle şey yapabiliyoruz. Ben böyle yaptım şu an kapalı bilerek telif yememek için. Neyse, daha fazla uzatmadan hadi bakalım. İlk önce gösteri friendly maçına. Hadi başlayalım. Evet, formamız siyah olsun. Ee, takımımıza bir bakalım. Hakan Çalhanoğlu'nu şuraya alalım. Değişmiyor. Heh, değişti. Bunu değiştiremedik, dur. Şunu şunları şuraya al alalım. Ee, şuradan bir tane de iyi kaleci seçerim. Şu, şu ikisinin şeyine bakalım. Ee, tamam, bunu seçelim o zaman. Buradan çıkalım şimdi. Çıkılmıyor. Heh, çıktık. Şimdi düşmanınkini ayarlayalım. Onu da bu yapalım ve oynaya basıyoruz. Maçı atıyor. Evet. Gerçek maç gibi atlamadan seçeceğiz. Sürüyorum ben artık. Sesini az arttırayım. Bak. Şeye bak, adı neydi o takım şeyine. Ve benimkine. Bu arada yanlışlıkla Osmanca oyuna şey yaptım. Hani benimkiler nerede? He. İleride Çalhanoğlu. Yanlışlıkla atladım ya. Ekran şey olduğundan doğru. Neyse, başladı maç. Allah belamı vermesin. Nereye atıyorsun lan sen? Koş koş. Ya. Oho, the friendly. Diksene lan. Dikmenin tuşuna basıyorum. Sabahtan beri basıyorum, dikmiyor. Gol vuruşu ama gol değil. Bu arada ben atlamadım o, o daha deminkini. Oyun kendisi atladı. Yani daha deminki tekrarı. Orada kimse yok mu? Taç oldu.
Clean challenge. Oo, güzel challenge. Ya Allah'ım ya Rabbim. He. Ver topu. Allah'ım. He. Kim? Square S P. Square S P hiçbir şey yapmadığı için topu kendisi almak zorunda tekrardan kaldı. Evet. Van Denberg. Af e, Africo. Evans. Ah, pas kaptırdı. Çalhan Çalhanoğlu niye kaptırdın diye öncesine bakıyordu o. Yes. Yanından geçti topun ama darbe atamıyor. Atamadı. Of, korner oldu. Tekrar izleyelim. Şöyle hatta. Uf. Maça kaldığımız yerden devam edelim. Evet, korner. Oyuncu bug'a girmiş, şeylerin arkasından kullandı. Bu arada bunda online da var. Of, golü kaçırdılar. Bunda online da var arkadaşlar. Online da oynayabiliyoruz. Pardon arkadaşlar. Allah belanı. Bir saniyeden. Arkadaşlar burayı montajlayacağım. Ee, ses şeyi çıktı. Devam edelim hemen. Evet. En son burada kalmıştık zaten. Siz de yanlışlıkla burada kestim. Niyase. Afrika. Güzel pas gibi bir şey dedi, anlayamadım. Komple pas mı? Of. Hocam buna kır... Tam da tuttu, neyse. Rakip takım seviniyor kırmızı kart aldı diye. Osmanca oyna, oynaf takımı ağlıyor. Evet, direkt atlayalım, korner kullanan olsun. Adam hep baga giriyor, şeylerin arkasından kullanıyor. Neyse. Adı aklıma gel. O penaltı. Tam çizgide. Kırmızı kart değil mi hocam? Kim o? Hakan Çalhanoğlu. <coughs> Evet, şuraya. Hadi. Hadi. At. Tuttuğum yere git. Hadi. Ya. Oha oha oha. Bir de tutamadı da. Pardon, işte atamadı. Oh, iyi oldu. Hocam kırmızı kart verin. Haydi bizim taraftar diyor. Ha, işte haydi. Haydi aslanlarım diyor bizim menajer. Antrenörümüz. İlk yarı bitti. Half time. Önemli anları izlemeden direkt maça devam ediyorum. Oyuna, aa, oyun ayarlarına girdik, dur. Şuradan devam et.
Yine, yine biz mi kullanıyoruz ha? Evet, Çalhanoğlu. Çalhanoğlu. Çalhan. Hakan Çalhan. Afrika. İsmini okuyamıyorum. Hakan Çalhanoğlu. Pas attı. Evans. Afrika. Çalhanoğlu. Spald gole gidiyor. Gidemedi. Gole gidiyordu, gidemedi. Geri pas verirse gol atabilir. Afrika. Gol yedik mi? Hayır. Gol yediler mi? Oo, oradan gol atamadılar. Evet. Şimdi Borol. Boral'a yüz yüz diye her saat video mu atacağım? Boralo. Yani her saat değil de her video çektiğimde nedense hep ona denk geliyor. Neredeyse. Nadiren bir Samet Karataş'a denk geldim. Korner oldu. Atlıyoruz. Adam hep bug'a giriyor, buradan kullanıyor. Bir kez de ben bug'a girmiştim. Oy. Lan. Nasıl? Neyse, Afrika. İsmini şey yapamıyorum işte. Martin. Kendi adamla mı faul yaptım ben? Hayır, girme. Tut tut. Oh. Heh. O takviyeyi kabul etmek için şey yapıyordum. Hep atladık. Nasıl, ne yaptık biz? Free kick. Free kick. Kankacığım, free kick var mı? O taç oldu. Abi atabileceğim kimse yok ama ya. Evet, A Afrika ne yapıyorsun Afrika? Çalhanoğlu. Evans. Evans Çalhanoğlu'na attı. Çalhanoğlu. Çalhanoğlu vur. Ah, korner. Nasıl gol?
Nasıl gol? Değil. Gol atışı. Meşhur pasını attığı gibi bir şey dedi, anlayamadım. Aha taç. İşte bu. Neyse. Ronaldo yapacaktım da yapmayacağım. İkinci yarı bitti. Evet. Şu anda doksan dakikayı geride bıraktık. Ve yenildik arkadaşlar. Neyse olsun, zaten gerçek maç değil. Eğer gerçek maç olsaydı o zaman işte üzüldüm. Şimdi bir de online maç yapalım. Şuradan ana menüye dönebilirsek. Kariyere basıyoruz. Yok, kariyer değildi pardon. Bilmem ne live'a basıyoruz. Ta- İlk önce takım yönetimine giriyoruz. Şu ikisini çıkartmamız gerekiyormuş. Onların yerine bakayım bir altmış hız. Hı-hı. Evet tamam, bu yüksek, bunu alalım. Şimdi hızına bakalım. Oh, oh. Ama güç gücü azmış bunun. O bunun çokmuş. Tamam, evet. Şimdi Şimdi oynaya basıyoruz. Eşleştirme aranıyor. Maç aranıyor. Evet. Oyuncu sunucusuyla veri takas ediliyor. Ne? Bize sarı forma mı denk geldi? Neyse. Evet, direkt at atladı arkadaş. Nasıl kaybetti? Adam direkt pes etti. Ben de bir daha arayayım. Hadi bakalım. Oyun sunucusuna bağlantı kuruluyor. Hadi kur, oyuncu vericisiyle takas ediliyor. İşte bu siyah. Diğer oyuncular bekleniyor. Hep mağlubiyet, bir tane galibiyet almışım. Hadi bakalım bu maç galibiyet. Lan! Şey baka mı girdi? Atacağım şey baka girmiş herhalde. Normalde kendi tarafımda olması gerekirken düşman tarafından gitmiş. Düşman atladı. Hadi ya. Offside mi? Onlar yaptılar evet. Rakip atlıyor hep şu an. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Bak bak ne yapmış. Atlıyor bak çakal. Tamam, serbest vuruşçusu buradan Hakan Çalhanoğlu. Yanlış yöne attık. Bu arada bu, bu bana emoji gönderen belki ikinci düşmanım online'da. Öncelerindeki hep ben gönderiyordum. Aa, korner yaptım tüh. Şuradan bir kızgın işaretimi göndereyim de kızgın olduğumu anlasın. Hayır hayır tut lan. Oh, gol olmadı. Bir an gol oldu diye ödüm koptu. Azıcık daha güçlü atsaydım var ya. Offside. Evet beyler, offside oldu şu an. Rakip tekrar Ya rakip tekrar izleseydi eğer başlayamazdık. Rakip de benimle at diyor zaten. Oo, boş kaleye gol atamadı. Ya. Üf, nereye vuruyor lan? Bal tut. Henderson. Aa, taç oldu. Kim atıyor? Bilmem ne. Alsana. Benim müdahalemle aldı. Yoksa almayacaktı o. Evet. Hocam faul ya. Diğer oyuncu ekleniyor. Hadi. Hadi ya. Hadi bak altı beş. Devam et. Ha, yedekleri ayarlıyormuş. Aslında ben de ayarlasaydım iyi olurdu. Dur. Ona faul yapmışken gidip. Evet, hemen takım yönetiminden kimler yorulmuş? Aslında pek yorulan yok. Çık, devam et.
Ha. Hayır hayır hayır. Tut kaleci tut. Ya. Oh, yememişiz. Evet. Atıyoruz. Vandenberg. Tut tut. Tut tut. Hayır hayır hayır. Ah hayır, gönder uzağa. Hayır. Hayır. Şunu kabul et. Hı. Atla şunu. Atlasana rakip. Sesi geldi, video atacak zaman. Verecek. Verecektim kaleye son. Hayır. Atlasana. Kaydettirdi bize. Evet. Kompetent. Bu arada keşke bunda Türkçe spiker olsa. Var ya, Türkçe spiker olsa bunun oy oynayıcısı daha fazla olur ha mobilde. P C'de veya şey Station, PlayStation'da bilmem. Hadi ya. <clears throat> Hayır hayır. üç sıfır yeniliyoruz. Evet. Uf. Adam şş. Ya üf. doksanıncı dakikaya geldik. Artık yenemeyeceğiz. Ne taç var, hep taç yapalım bundan sonra. Taç bile yapamadık.
Yenildik ya. Yine yenildik. O gol olsaydı bile yenildik. Yenildik. Atla buraları. Neyse. Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.